İzin verirseniz burada kürsünün
Geleneksel sanatlarımızın 100. yıl sergisine hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak bizler için mutlulukların, zevklerin en büyüğü. Zira hepimiz bir zevkle uğraşıyoruz.
Sergiler de çok fazla açılamıyor zaten. Sanatımızın tanıtılması için de katkıda bulunacak ihtiyacımız var. Ve çok anlamlı, Cumhuriyetimizin kuruluşunu
Da tanımıyorsunuz. Ordinarius Profesör Süheyl Ömer Bey, geleneksel sanatlarımızın
Bu sergide yer alan sanatçılarımızın büyük kısmı geleneksel Türk sanatlarını bugüne taşıyan üstadlarımız ve onların izinde yürüyen sanatçılarımızdan oluşuyor. Herhangi bir eserin ortaya çıkması en az 6 aylık bir zaman içeriyor. Burada 85 sanatçımız var, 100 eserimiz var. Fakat sanatçılarımızın tamamı hem Kültür Bakanlığı envanterinde yer alan insanlar, hem de büyük çoğunluğunun eserleri uluslararası müzelerde sergilenen, satın alınan sanatçılarımız. Yine yaşayan insan hazinemiz aramızda. Çini'nin en iyileri burada, minyatürün en iyileri burada, tezhibin en iyileri burada. Çini, tezhip, minyatür, hat, ebru gibi geleneksel Türk sanatlarını içeren eserlerimiz. Katıyı da unutmamak lazım tabii ki. Ya ben 2009'dan beri sergilere ev sahipliği yapıyorum. Böyle bir düşüncemi Bakan Yardımcıma Sayın Nadir Alpaslan Bey ilettiğimde çok büyük bir memnuniyet duydu. Salonu bize tahsis ettiler. Tabii bu karara sanatçılarımız iştirak ettiler. Çünkü 100. yıla bir armağan olsun istediler. Onlar 100. yıla ithaf ettiler. Biz de 100. yılı kendilerine ithaf ettik. Böyle bir noktada buluştuk.
İşte Kültür Bakanlığı'nın sanatçısıyım. Birçok branşım var. Minyatür, tezhip, ebru, kağıtı. Dolayısıyla hepsini bir hemhal yapıp bir eserde buluşturmayı çok seviyorum. Burada da minyatür eserimle katıldım. Sivas Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nu Atatürk'ü bayraklarla beraber ve Atatürk İlkokulu'nda okuyan çocuklarla beraber bir minyatür eser çalışmasıyla katıldım buraya. Öncelikle 100. yılımızı kutlamak isterim. Çok önemli bir günde, çok güzel bir mekanda burada bulunuyoruz. Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde burada hem işte 100. yılın izlerini taşıyan eserleri burada vatandaşlarımıza, turistlerimize, insanlığa burada açıyoruz. Kıymetli müdürümüze olsun, İhsan Bey'e olsun burada çok teşekkür etmek istiyorum. Burada bu kadar güzel bir anlamda, çok güzel bir günde burada bizi böyle güzel bir mekanda buluşturduğu için sanatçılar olarak çok çok teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bütün halkı da buraya bekliyorum bu sergilerin gezilmesi açısından. O bakımdan da çok kıymetli.
Buraya da bir görüntü alabilir miyim?